Adet hastalığının en fazlası, çoğu on gündür. on günden fazla devam eden hastalık istihazadır. Yani hayız değildir, adet hastalığı değildir, hayzimsi bir hastalıktır. Ona benzer ama o değildir. Dolayısıyla on gün olduğunda, on gün dolduğunda banyosunu yapar, namaza başlar, Kur'an-ı Kerim okumaya başlar, camiye de gider. on gün dolduktan sonra artık e, o hal devam etse bile adet hastası değildir. Banyosunu yapacaktır, namazına başlayacaktır, Kur'an-ı Kerim okumasına başlayacaktır ve her türlü ibadetini yapar, tavaf da yapar, camiye de girer.